Arkadaşlar günaydın, hoş geldiniz. Mercedes-Benz sponsorluğunda Türkiye Hazır Beton Birliği'nin organizasyonunda bugün birlikte olacağız. Güvenli sürüş eğitimi almak için buradayız. Arkadaşlar eğitimimizin teori kısmını bitirdik. Şimdi uygulama kısmına geçeceğiz. Güvenli bir sürücü hem kendi limitlerini bilecek hem kullandığı aracın limitlerini çok iyi bilecek. Özel hazırlanmış Mercedes Arocs Rollover aracımızla birlikte önce düşük süratlerle dönmeye başlayacağız. Akabinde süratimizi biraz daha yükselteceğiz. Aracımızın denge kollarının üzerine yattığını göreceğiz. Bunu deneyimleyeceğiz, simüle edeceğiz arkadaşlar.
Biz her şeyi biliyoruz sanıyoruz ama bilmediğimiz çok şey varmış.
Bu eğitim için Mercedes'e teşekkür ediyoruz.